Yavaş. Yürü. aç. Ana bu akış ya. Yanın algı bakca bakın. Allah'ım. <laughs> Şunu yanın algı oraya. Uyanmış bu kalkmış gelmiş. Bundan ne çocuğu? sevada <laughs> Neye benziyor? Çocuğu kim itip kalktı? <laughs> sen niye Ne olmuşsun sen? He? Çocuğu itip kalkma diye? Sen niye kalktın? Kim itiyor kalkıyor oğlum ben mi? Gerizekalı mısınız ya? Sana diyor. Sana bir dıkarım. Vallahi nereden geldiğini şaşırın Vallahi bak. Aleyküm selam. Vallahi.

Annesi mi annesi uyuyor Fua. <laughs> anasında da birileri susuyor. Kaçıncı rüyada? Allah bilir <laughs> attı, <laughs> Bak Olur. <laughs> Efendim Ahmet Cennet Aspas Alpastan. O da.

İzleme o zaman petunya. <laughs>